Arkadaşlar yeni videodan herkese merhabalar. Bugün efsane şeyler yaptım. Videoya girmeden önce biraz farm yaptım arkadaşlar. Hatta şöyle size tek tek göstereceğim. Şöyle ilk başta uzatmayacağım. Videoyu hızlıca geçelim. Tek tek şöyle tüm mağazaları dolaşacağım ki dekorasyonu görün diye. Yeni şeyler yaptım çünkü ve bir ve bir nevi de biraz da çok fazla ürün bastım mağazaya. Şöyle hızlıca mesela giyim mağazasına bakalım arkadaşlar. Şöyle dışarıya birkaç şöyle bir kombinler koydum. Şu şekilde ikişer tane. Sonra geldik şöyle arkadaşlar, şöyle ürünleri mesela tek tek hiçbirisini ayırarak şu şekilde yerleştirerek şöyle gördüğünüz şekilde bence göze daha çok hoş gelmeye başladı. Bu ya buna alıştım akşamki arkadaşlar, buna alıştım ve çok daha çok hoş gelmeye başladı. Müşteriler daha çok iyi çeker mi bilmiyorum ama benim gözüme daha çok hoş gelmeye başladı. Biraz daha ufak tefek detaylar istiyor. Burayı bir tık, bir tur daha genişlettikten sonra daha çok ortaya çıkacak aslında. Şimdilik burası bu şekilde ama bayağı bir genişlettim ve bayağı bir ürün dolu şu an. Ya bura en az bir üç dört gün götürür diye düşünüyorum. Her şeyi var mağazada. Sonra şuraya iki tane şeker koymuştuk. Bunlar da dolu arkadaşlar. Bu an alışveriş merkezindeki her şey doluya full, full artı full şu an arkadaşlar. Gördüğünüz her şey, tüm mağazalar dolu yani. Ağzına kadar doldurdum. Düzenli bir şekilde tabii ki. Ee, markette çok fazla bir şey koyamadım bu tarafa. Çünkü para kalmadı. Para yetiştiremedim ekstra. Şuraya üç tane dolap koydum. Soğuk dolap koydum. Oraya süttür, yumurtadır, pizza falan koydum arkadaşlar. Şuraya da her bir e, üründen ikişer parça şu şekilde. Zaten tam yetti. Her bir ürüne şu şekilde koydum. Güzeldir abi. Çok güzel. Şu şekilde düzeni var ya. Alışın arkadaşlar. Eğer oynuyorsanız şu düzene alışın. Yani hiç vazgeçemeyecek. Ben normal gerçek hayatta markette çalıştığım için şu düzene alıştığım için. Yani ne diyeyim abi. Şahane diyeyim ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bir sonraki durağımız Oyun Center. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dışarıdan abi bakmanız yeterli. Şöyle bir mağazaya bakar mısınız abi? Şu düzene bakın abi. Bak oyunları tek tek kategori kategori ayırdım bu şekilde. Ön tarafa da bu şekilde. Şöyle dönüyoruz arkaya. Burada da aynı şekilde. Para kalmadığı için daha da devam ettiremedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama düzen olarak bence gayet güzel, başarılı bir düzen çalışması oldu. Şöyle dışarıya PlayStation, en son PlayStation konsolları, oyunlarını falan açtım. Onu da şu dışarıya koydum bu şekilde reklam olsun diye. Şöyle ufak bir palyaço, oturan bir palyaço almıştım. O da dekorasyon olarak güzel duruyor bence. Yani uzaktan bakıldığında şöyle gayet güzel duruyor bence ya. Şık duruyor. Sonra bu tarafa gelelim arkadaşlar. Sinerjili <laughs> bir tane teknolojik ma ma mağaza açtım. Burada da işte laptoplarımız var. Her çeşit tablet modellerimiz var. Telefon modellerimiz var. Dışarıya da aynı şekilde şöyle hani satılsın, reklam olsun diye falan dışarıya da bir stand koydum. Burayı da genişleteceğiz ama para olmadığı için şu an ek fazla, daha fazla bir şey geliştiremedim. Sonra dönüyorum abi oyuncak mağazasına. Tabii ki abi bura en sevdiğim yerlerden biri. Yani şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar bütün oyun çeşitlerini, oyuncak çeşitlerini her birini, her bir standa bir çeşit koydum. Daha güzel oldu böyle. En azından belirgin oldu. Diğer türlü çok karışıyordu arkadaşlar. Bu şekilde her bir kategoriye bir oyuncak, bir oyuncak, bir oyuncak olacak şekilde bu şekilde yerleştirdim. Bu taraf da aynı şekilde. Dışarıya da ufak bir ay ayıcık standı. Çocuklar gelir alır diye ayıcık standı koydum. Burada dolu. Burada tabii ki fotoğraf kabinimiz. Sonra son mağazamız abi tabii ki spor mağazası. Görüyorsunuz arkadaşlar bütün ayakkabı çeşitlerini yine önceki şeylerde, mağazalarda olduğu gibi çeşit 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 bu şekilde koyduk. Ortaya beyzbol sopası, raket, maket bunları da koyduk. Toplarda arkadaşlar yine size söylediğim gibi her bir ee, şeye, malzemeye ayrı bir top koydum. Her çeşitten var. Dışarıya da bir tane koydum. Buraya da şey koydum işte.
Ee, neydi bunun adı ya, unuttum. <laughs> Adını unuttum. Raket mi? Ha, rugby topu. Rugby topu koydum. Şuraya ufak tefek dekorasyon koydum arkadaşlar. Şöyle hani yüzde elli indirim gibisinden ama öyle bir şey yok bu arada. yüzde elli indirim değil, yüzde yirmi zamlı hatta. Şöyle ufak bir süs oldu. Biraz şey oldu galiba ya. Bu biraz uymadı sanki. Ama idareten şimdi kaldı arkadaşlar. Şimdi içecek dolaplarımız aynı şekilde. Bunlar da gördüğünüz gibi her şeyi fulldur. Bak yayına gir, videoya girmeden önce arkadaşlar. Yani şu an alışveriş merkezinde gördüğünüz her şeyi, yani oyuncak şu abur cuburuna kadar her şeyi doldurdum. Yani videoya özel hazırladım her şeyi. Çünkü videoda doldurmak zor oluyordu arkadaşlar bu arada. Videoda size göstermek için. Şu an bu arada doluymuş. Ya burada stoklar arkadaşlar. Bunlara kargolarımız. Bunlardan sipariş veriyoruz. Bittikçe dolduruyoruz. Şunu burada aynı şekilde. Bu arada paraları da topladım. Birçok ufak tefek yine para kalmadığı için birkaç yerden para aldım. Ama para almadığım yerler var. Görüyorsunuz üç bin dolar para var burada. Ufak tefek buralardan almışım. Burada mesela üç bin dolar var. Burada üç yüz var. iki yüz yetmiş var. Burada para var mı? bin yedi yüz var. Yani güzel ufak tefek yine burada da paralar var arkadaşlar. Her yeri gösterdiğimize göre bu arada önceki videoda üst kata bir mağaza açmıştık. Kozmetik mağazamızı da açmıştık. Şimdi kozmetik mağazayı da göstereceğim. Ya burayı da doldurdum ama bu tarafa bir şey daha kullanamadım. Dediğim gibi para kalmadığı için ekstra yapamadım ama gördüğünüz üzere ürünlerin hepsini düzenli şekilde koydum. Bir tane mesela stand dışarıda kalsın istedim bir tanesini, en azından reklam olsun diye. Yani reklam amaçlı yani, öyle kafamıza kurduk diye. Bir standı dışarıya koydum. Sonra şuraya da arkadaşlar şöyle görüyorsunuz kremler falan, fistan nötrojinalar falan hepsini buraya stand olarak düzenli şekilde yerleştirdim. Bir sonrakinde devamında arkadaşlar buraya yapacağız. Gördüğünüz üzere her yeri dört dörtlük açtık. Şimdi ortaya geldik arkadaşlar. Bir ödül daha aldık bu arada. Ortaya şu ufak bir dekorasyon koydum ama bu çok bir şey arz etmedi. Bunu altı acaba şuraya mı koysak bilemedim. Ee, şuraya olabilir aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Bu buraya daha güzel durdu sanki. Bilmedim. Şöyle ufak bir şelale koydum ortaya. Bence güzel oldu orta için. Şöyle dinlenme kabinleri koydum. Dinlenme oturakları koydum dört tane. Bunlar da güzel şık durdu. Renkleri falan çok hoşuma gitti. Biraz daha ekleyebiliriz buralara ama şimdilik bence kalsın diye düşünüyorum. Ee, şurada size göstermişim. Şu biraz şey kalmıştı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben oraya bir şey koymamıştım. Yani garip durdu bana. İçeride bir yer koymak istemedim. Onu da şuraya koyarım diye buraya aldım arkadaşlar. Buraya da şöyle ufak bir ne koyalım? Böyle ee, belirgin bir şey olsun yani burada. Ne olabilir? Mesela şu olabilir aslında biliyor musun? Şu olabilir. Şöyle bir şey bence şık durabilir arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama olabilir yani. Bundan bir tane daha alabilir miyiz? Paramız kalmamış arkadaşlar. Para kalmamış, alamıyorum. Şimdi hemen hızlıca burayı açtım abi. Mağaza alışveriş merkezimizi açtık. Şimdi müşteriler ufak tefek gelsin. Ve ben de şimdi şuradaki paraları top. Şunları bir toplayalım. Bakalım buralardan gelen para bize nasıl bir kar ettirecek. Şöyle toplayalım her yere. Hepsinden toplayalım. Şuradan da alalım. Arkadaşlar param yok demiştim ama on bir K para geldi şu yan ürünlerden. Hani şu makinelerden on bir K para topladık ve dışarıda bizim ne vardı? Park metremiz vardı. Burada da burayı da toplamadım. Oynadığım süre boyunca hiç toplamamıştım. Burada da beş bin yüz altmış sekiz bin dolar para. Bu tarafa geliyorum, beş bin yüz elli sekiz bin dolar para. Totalde yirmi bir K arkadaşlar. Yani gün bitiyor. Mağazayı donatıyorsun abi. Sabah açıyorsun. Yanındaki malzemeleri Makinelerden paraları topluyorsun. Dışarıdan da park metreden para topluyorsun. Senin cebine yirmi bir K başlangıçta para geliyor sabah. Hasılat çok iyi bence arkadaşlar. Güne yirmi bir K parayla başladık. Şöyle bu videoda da yine birkaç bir şey yapmak istiyorum. Bu arada on level olduk ama on levelde bir şey vermiyordu de-, söylediğim gibi. on bir level olmamız gerekiyor. Bu videoda on bir level olabilir, olamayabiliriz çünkü çok fazla puan istiyor. Puan almak biraz zor arkadaşlar. on level olmak biraz, on bir level olmak biraz zor gibi duruyor. O yüzden ben de düşündüm ki şu gratis de-, demiştim zaten size. Gratisin şu sol tarafına bir şeyler yapalım diye düşünmüştüm. Şimdi oraya bakalım. Kozmetik mağazamızdan ee, genişletme alabiliyoruz ama bütün paramı oraya vermek istemiyorum. O yüzden genişletmeye de gerek yok zaten. Şu an şuradan üç tane ee, raf alacağım arkadaşlar. Bir de e, lisans almak istiyorum. Şu on K'ya bir tane ikinci level lisansı alalım. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Şimdi şu rafın birini şuraya yerleştirelim. Yeni ürünler olduğu için onları da bu tarafa yerleştireceğim. Şöyle bunu da koyalım. Aynı şekilde şunu da bir dakika döndüremiyorum şu an. Bu şekilde buraya da bunu koydum arkadaşlar. Şöyle hızlı daha koyamadım. Tamam. Bu tarafa da bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi ürünlere geldik. Yeni açılan ürünlerimiz de var. Duş jeli, erkek şampuanı ve kadın deodorantı gelmiş arkadaşlar. Şimdi bunlardan da bir, iki, üç tane bir tane alacağız. Artık her mağazada bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Dekor, yani düzene alıştıktan sonra eğer siz de oynuyorsanız ya da oynayacaksanız bilginiz olsun, düzene alıştıktan sonra gerçekten dağınık çalışmak gerçekten zor oluyor. Ben gerçek hayatta da markette çalıştığım için yani gerçekten düzene alıştıktan sonra e, dağınık çalışmak gerçekten huzursuz ediyor içini yani gerçekten. Yani çalışamıyorsun öyle diyeyim yani dağınık çalışamıyorsun. Şimdi şunu alalım. Bunları da buraya koyalım. Bunlara ufak bir fiyat şeyi koysam mı bilemedim arkadaşlar ama yani koymak da istemiyorum. Şimdi fiyat güncellemesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya da bunları koyduk. Şu şekilde güzel oldu bence. Şöyle bir görmek istiyorum abi. Şöyle bir manzara izlemek istiyorum ya. Alışveriş merkezimizin mağazamı bu şekilde görmek istiyorum. Bu arada şu kamerayı şu aşağı kaydıracağım. Paramız paramız görünmüyormuş bu arada. Şu an onu şu an yayın ortası, videonun ortası fark ettim. Onu da hemen düzelttim. Ee, şöyle yapacağım bir şey daha vardı arkadaşlar. Bu arada faturaları ben bayağı biriktirmişim herhalde. Faturaları bir ödeyelim. Çünkü faturalar faiz biriktiriyor ve biraz da bayağı haşırtlı bilek yani kanka. Haşırtlı bilek oldu. Neyse şöyle geldik abi. Bizden e, on iki K paramız oldu. Bura güzel. Şimdilik bu şekilde harcamalarını yapsın. Şöyle eksik yedik yoktu zaten. Ee, ben bir şuraya çalışmak istiyorum arkadaşlar. Şu sinerji dediğim bu teknoloji mahallesi mağazasına çalışmak istiyorum. Dekorasyonla yani şey genişletme alamıyorum. Buranın en büyük sıkıntısı arkadaşlar genişletme, yani yetmiş beş K genişletme istiyor. O yüzden bura biraz sıkıntı çıkaracak bana diye düşünüyorum. Şimdi e, ondan önce yapabileceğim nere var arkadaşlar? Ayakkabı mağazasında şu anlık yok gibi. E, süpermarkete mi çalışsak bilemedim. Şu an bir yere oynamak istiyorum ama nereye oynasam bilemedim. E, şeye oynayabilirim bu arada. E, markete oynayabilirim. Markette genişletme bir tane daha alabiliyorum bu arada. E, bir sonraki ne yapıyoruz? Donuk. Donuk alabiliyorum da mobilyalardan donuk var mı bilmiyorum. Ya şimdi burada şey var. Hmm, nasıl diyeyim? Lisans yedi var ama donuk yok arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Mobilyalardan depo rafı. Ya donu buna mı koyacağız onu anlayamadım. <laughs> Hani yani yoksa bir sıkıntım var, çözemedim. Mesela burada görüyorsun arkadaşlar donuk ürünler var. Şöyle. Ama bu donuk ürünleri nasıl alacağız bilmiyorum. Çözemedim ya. Anlam veremedim. Ee, onun yerine acaba diyorum şu oyun dükkanına mı yapsak? Ee, genişletme yapamıyoruz. yirmi K istiyor genişletmeye. Oyun alamıyoruz. Tamam. Burada da sıkıntı yok şimdilik. Ee, Şöyle şey yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi buraya çalışalım bence şu anlık. Şimdi şu süpermarkete gelelim. Buradan dediğim gibi şu lisansı alalım. Şu lisans yediyi merak ettim ne var burada. Lisans yediyi alıp elmalı turta, beefsteak falan filan filan. Mesela elma patates kızartması donuk ama ya buna sığıyor mu bir alıp deneyeceğim. Şimdi şunu alalım arkadaşlar bir patates kızartmasını. Şurada boş yer var mı? Boş yer de yok bu arada. Ha aynen buraya koyabiliyormuşuz. Ama çok saçma geldi bana nedense. E çünkü arkadaşlar donuk ya bu ürünün donuk olması lazım normalde. O zaman ne yapıyoruz? Mobilyaya geldik arkadaşlar. Paramız varken bir, iki, üç, dört tane şöyle donuk şey al, dolap alalım arkadaşlar. Dolapları alalım. Şöyle dolapları tek tek şuraya yerleştirelim bence arkadaşlar. Bir dolap yanaştırdık. İkinci dolabı attık. Şöyle geldik yanına üçüncü dolabı koyduk. Onu aldık geldik yanına dördüncü dolabı koyduk. Tamamdır. Şimdi bu patatesleri şöyle bir alalım. Hatta aslında ne yapsak bilemedim ya. Ekstra bir şey yapabilir miyiz diye düşünmüyor değilim. Geldik. Ne var burada? Elmalı turta var. Elmalı turta üç tane falan alalım. Ee, heh, şöyle bir elmalı turtalarımızı bir yerleştirelim abi güzelce. Güzelce bir elmalı turtalarımızı yerleştirelim. Fiyatta da ne sıkıntı var? Şöyle fiyatları bir güncelleyelim de. Abi bu ne? Bedavaya sattık ya resmen. Az daha satıyorduk da neyse satmadık daha iyi. Allah'tan bedavaya gidiyor yoksa. Tamam. Şimdi geri kalana dolduralım şöyle. Mesela yoğurt almadık. Biraz yoğurt alalım. Biraz şöyle dolduralım yoğurtlarımızı. Seni de aldık. Şöyle bir yerleştirelim yoğurtlarımızı da. Buraya da aynı şekilde. Tamam, yoğurdu da aldık. Yumurtamız ha şundan yoktu. Bundan alalım bir tane. Sığarsa hatta iki tane koyalım. Tamam. Bir tane daha alalım bence. Şöyle arkadaşlar bunu da koyduk mu? Eksik geri kalıyor mu? Hemen hemen iyi bence ya. Süt, pizza. Bir tane pizza alırız bence. Pizza çünkü şurada da yer var diye gördüm. Tamam. Pizzamız da okey. Güzel. Gayet genel olarak şu an şu an için gayet iyi duruyor bence arkadaşlar. Burada ekstra bir şey yok. Şöyle yapacağız şimdi. Bir fiyat kontrolü yapalım arkadaşlar. Stok kontrolüne geldik şöyle bir. Ee, geliyorum geliyorum. Ee, giyim mağazasında fiyatlara bakalım arkadaşlar. Piyasa fiyatı altmış ikiymiş. Ben bunu yetmiş dört satıyorum. yetmişe çekerim. kırk altı iyi. yetmiş seksen üç. seksen bir yapalım. yüz onmuş. yüz dolarmış. yüz on sekiz. yüz on altı yapalım. yüz elli beş. yüz yetmiş iki yapalım. Şöyle ufak ufak fiyat düşürelim biraz. Çünkü artık yani biraz müşteri çekmemiz lazım. O yüzden yüz on üç yapalım. yüz otuz dört. Biraz şey fiyatları yani uyguna çekmeye çalışıyorum. Şöyle ufak tefek de olsa. yüz altmış yedi yapalım bunu da. yüz yetmiş üç. Yani bir dolar da olsa şöyle düşürmeye çalışıyorum arkadaşlar. yüz doksan sekiz, yüz doksan beş yapalım bunu. iki yüz on dokuz, iki yüz on yedi yapalım. Tamam. Yok, daha devam ediyorum. Orada iki yüz yirmi sekiz yapalım. iki yüz otuz yedi yapalım. iki yüz yetmiş bir yapalım. iki yüz yetmiş yedi yapalım bunu da. Şu ufak ufak fiyatları düşürmeye çalışıyorum. Zaten kar ediyoruz. Şunu da yüz yapalım. Tamam. Süpermarkete geçiyoruz. Şimdi yüz on üç yapalım bunu. doksan dört yapalım. yüz otuz sekiz yapalım bunu da şöyle. yüz on iyiye yüz altmış yedi yapalım. yüz seksen beş yapalım. iki yüz on beş yapalım. iki yüz on. Bunda hatta fiyat neredeyse kar ettim lan oha. Bak burada bir düşürme yapmışım. Bak burada hiç kar etmiyorum görüyor musun? Bak hiç kar etmiyorum neredeyse. Çok ufak kar, kar payı var ha. Şimdi buraya geldik. Fiyat e, bak güncelleme gelmiş bak arkadaşlar bu arada iki yüz on beş ya da ben bunu alabilirim bak ya da bunu ufak tefek buna da bir artış yapalım. Çünkü ufak kalmış yani. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş iki, iki yüz doksan yapalım bunu. Tamam, iki yüz doksan, üç yüz on beş yapalım. Bak bunlar hep şeyde kalmış görüyor musun arkadaşlar? Bunların fiyat Fiyatlarını girmemişiz. Açtıktan sonra hep zarardayız şu an. Bak yeni fark ediyorum ha bu arada. yüz yirmi bire, yüzde yüz on iyi, yüz yirmiye yüz otuz bir yapalım şunu. yüz on dört yapalım. yüz seksen, yüz doksan yapalım bunu. iki yüz on yapalım. Aynı olanları şu onar onar arttıralım hoca dükkanında. Tamam. Süpermarkete geldik. elli, elli beş, altmış beş, yetmiş bir, yetmiş bir yapalım. seksen iki yapalım. Şu küsuratları atalım en azından. yüz otuz iki, yüz otuz yapalım. yüz yirmi yapalım şunu. yüz on dokuz yapalım. yüz yirmi yapalım. yetmiş yedi iyi. yetmiş yedi, yüz otuz bir yapalım. elli beş, altmış altı, yüz elli dört, yüz elli yapalım şunu. yüz kırk iki yapalım. seksen sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yüz kırk beş, yüz elli sekiz yapalım. Bununla yüz yirmi sekiz yapalım. Tamamdır. Kozmetiğe geldik. doksan dokuz. Aa, burada bir değişiklik var, görüyor musun? Bak yüz sekiz, yüz on dört yapalım. Sonra yüz on dokuz yapalım. yüz on dokuz yapalım. yüz yirmi dört yapalım. yüz yirmi dokuz yapalım böyle. Tamam. Hatta yüz yirmi sekiz yapalım. Tamam. Kozmetik tamam. Sinema tamam. Buraları yapmadık zaten. Şu an arkadaşlar ben de açık olan hepsini, her mağazayı şu an ufak ufak düzelttiğimi düşünüyorum. Şimdi giyim mağazasından alabileceğim lisans var mı ona bakıyorum. Bu arada giyim mağazasındaki bütün son lisansı da alabiliyorum bu arada. Geldik buraya. Bunu yapabiliyoruz. Oyuncağa bir şeyler şey yapsak mı bilemedim. Hmm, oyuncağı aslında bak, ee, bak şunu alabiliriz. Çünkü şey kalmadı biliyor musunuz? Bak şu arkada. Neyse burada biraz daha satılsın, öyle yapalım. Burası satılırsa bak burada çok fazla aynı oyuncak koyuyorum. Buraya o açtığım oyuncaklara koyabilirim. Tamam. Burada da güzel satışlar devam ediyor arkadaşlar. Ayakkabılar şöyle böyle güzel görüyor. Bak gördüğünüz üzere düzenli yaptığım, yaptığım zaman bir de çok fazla ürün koyduğum zaman yani devamlı şekilde ürün koymak zorunda kalmıyorum. Önceki videolarda hatırlıyorsanız devamlı ürün koymaya çalışıyordum bir yandan. Hem bir şeyler yapmaya çalışıyorum hem bir yandan düzen, hani ürün yetiştirmeye çalışıyordum ama şu an öyle bir şeyim yok. Her şeyi doldurduğum için öyle bir ihtiyacım yok arkadaşlar. Şimdi ufak tefek level kasıyoruz ama level zor. Ben yine muhtemelen yine yayın dışında level kasacağım galiba. Farm yapar gibi. Şimdi ne yapalım? Bence bu paraya şöyle ufak bir dekorasyon e, arttırabiliriz diye düşünüyorum. Bunu neye yapabiliriz? Şöyle düşük e, yere yapalım bence. Giyime mi yapsak bilemedim. Giyimde lisans ya da genişletme yapabiliyor muyuz? yirmi iki buçuk ay bir genişletme daha yapabiliyoruz. Yani gider mi? Çok fazla genişlettik artık buraya ama çok fazla da ekleyesim gelmiyor. Bence yapacağımız yer spor marketi olabilir. Spor markette bir tur art genişletelim abi. Spor marketi bence hak ediyor. Şuraya bir ayakkabı daha çakarız şöyle. Ayakkabı rail yaparız. Şimdi şu topları ya diyorum ki şu topları acaba şuraya mı alsak? Ne diyorsunuz? Şöyle alsak arkadaşlar şu topları ne diyorsunuz? Mesela bunu aldık. Hemen şöyle bak, bak suyuyor bu arada, çok iyi oldu. Bak fark ettiyseniz burada inanılmaz bir boşluk oluştu. Tamam, bunu da aldık şöyle. Arkadaşlar bence bunu buraya koyalım. Şöyle görüyorsunuz. Bence harika oldu ya. Vallahi çok gereksizdi zaten. Burada ne var? Ha, şu kapı var. Şöyle bunu buraya koyalım. Var ya çok boş alan oldu arkadaşlar. Şaka bir yana da gerçekten çok boş alan oldu. Şimdi buradan da lisans alacağız ama lisansa para kalmadı. Ee, gün de bitti. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Tüm paraları verin. Paraları verin. Para istiyorum para. Tüm paraları, hasılatları toplayalım bakalım arkadaşlar. Hasılatları topladık ama <laughs> şunu da aldım şöyle. Seni de aldım. Ya hasılatları topladık ama müşteri kaldı mı mağazada? Mağazada müşteri kalmadı ama benim de şey kalmadı. Ee, lisans beş. Lisans beşi almak zorunda kaldım çünkü yapacak bir şey yok abi. Zaten paramız var. Dumbbell'lar aldım. O dumbbell rafı var. Şöyle arkadaşlar iki buçuk ay bir dumbbell rafı var. Dumbbell rafını aldık. Denemek için aldım bu arada. Şu dumbbell rafını ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Zaten şurada yer yok. Bak şuraya koyalım. Ürünlerde dumbbell paramız yetiyor mu? Vallahi bir tanesi yetiyor biliyor musun? Şöyle bir tanesini alalım, deneyelim en azından. Nasıl koyuluyor? Şöyle bakalım.
Hmm, bu şekilde. Aa, bir damla rafına bu şekilde koyabiliyoruz. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şöyle, şöyle, şöyle. Bence olur. Hemen abi her şeyi tamamladık mı? Her şeyi tamamladık. Ee, tuvaletler ne alemde bu arada? Tuvaletler ne tarafta bu arada arkadaşlar? Tuvaletler Allah'a emanet. Hmm, işte bunu buraya koyalım. Arkadaşlar tuvalet sorunu var bu arada. W C servisleri. Şöyle sabunluk falan. Sabunluklar bitmiş. Sabunlukları yerleştirelim arkadaşlar şöyle. Niye üç tane sabunluk aldım onu da bilmiyorum. Ne yapacaksın bu kadar sabunlu? Sabunlukları bir yerlerine koyalım. Güzel. Şimdi buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane falan. O kadar param yokmuş bu arada. Bunu nasıl fark etmedim bilmiyorum. Şöyle bunu da aldık. Şöyle tuvalet kağıtlarını şöyle bir yerleştirelim. Tamam. Seni de yerleştirelim şöyle. Şimdi arkadaşlar şey yapalım, hemen günü bitirelim de ben bunu sabah yaparım. Şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. Bir gün daha geçirelim. Muhtemelen on bir level olamayacağız bu videoda ama şunları da yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle hemen şu şeye gel, e, W C servisine. Alamıyorum ama bir şey almam lazım. Bir şeyler satmam lazım. Arkadaşlar bütün paramızı harcadık. Videoda gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Ya şimdi videoyu uzatmak da istemiyorum çünkü videoda çok fazla bir şey yapamıyorum farm yapmayınca. Çünkü bu sefer yani iki yüz saatlik oynamam lazım. Para kasıp hani bir şeyler dekorasyon yapmaktan sonra video içinde e, sirkülasyon oluyor. Çok fazla boş, e, nasıl diyeyim, boş döngüye dönüyoruz. O yüzden ben yine e, yayın dışı, yani video dışında yaptığım gibi şey yaparım arkadaşlar, yine kısarım. Ben parayı farmı kasarım. Muhtemelen parayı harcamam. Parayı biriktiririm, biriktiririm, biriktiririm. Onu da şeyde yaparız bence. Videoda o parayla bence video kullanırım. Şu an bütün parayı harcadım. Bütün şeyi düzenlemeyi de göstermişim zaten yayının başında. E, bundan sonra arkadaşlar aşağıya biraz kastıktan sonra artık on bir level, yani on bir level'e bakacağız arkadaşlar. on bir level olduğumuzdan itibaren artık yukarıya ufak ufak çıkmaya başlayacağız. Ufaktan, çünkü aşağıyı komple görüyorsun şöyle. Aşağıyı şöyle düzdüm yani. Aşağıyı şöyle dizayna soktum. Bence gayet güzel oldu şu an için. Ürünler de şu an hemen hemen neredeyse bak yani o kadar e, alışveriş yapıldığı halde neredeyse görüyorsun arkadaşlar daha dolu gibi yani. Şurayı zaten bu önceki akşam yaptım ama buraya bakar mısınız arkadaşlar? Her şey daha dolu gibi. Her birinden çok fazla ürün olduğu için gerçekten düzen çok güzel gösteriyor ya e, içeriği. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Videoyu uzatmanın bir anlamı gelmiyor çünkü video ne kadar uzun olursa biraz sıkıcı olabilir. E, videoyu kısa tutup ve daha çok şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ya, ya daha, daha doğrusu neler yapmaya neler yapmaya çalıştığımı gösterdim sizlere. Daha da devamı gelecek. Asıl olay yukarıda. Yukarıda çünkü ya burada tamam hani giyim mağazasıdır, markettir, şudur budur var. Yani şurada teknoloji alet dışında yukarıda sinema salonu var. Yani kafeterya var. Sushi barı var. Arkada salonu var. Ev eş, beyaz eşya salonu var. Çiçekçi var. Yani bir de şurada sushi barı var. Ya güzel de güzel yerler var arkadaşlar. Hepsini size göstermek istiyorum ama bir sonraki videoda umarım e, on bir level olurum ve artık yeni bir yer açarım diye düşünüyorum. Şu karşıya açmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın kankam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.